Şu koskoca dünya alem içindeki neşe elem, yazımızı yazan kalem, anladım ki hepsi yalan, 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 yalan. Şu yaşama hevesini, insanların cümlesini, şu yaşama
Ben iniyorum, görüşürüz.
Kanka, ya kusura bakma böyle olmasını istemezdim. Ben evde konsolun arkasına sana bir emanet bıraktım. İnşallah beni affedersin. Hakkını helal et.
Önemli değil Tayfun da. Uzun süre görüşmeyelim birader be. Harbiden görüşmeyelim, tamam? Hadi eyvallah.